Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed biyadedi ilmike ve biyadedi malumatik. Allah'ım senin ilmin kadar ve malum olduğun işler kadar Efendimiz Aleyhissalatu vesselama salat ile selam olsun. Kıymetli arkadaşlar, insan ömrü içerisinde kaderin dokunuşları vardır. O ömrün içerisindeki hikmetleri insanın görmesi Allah'ın izniyle çok büyük bir nimettir. Zira insana Cenab-ı Hakk'ı anlatan arkadaşlar en büyük meselelerden bir tanesi de insanın hikmetleri okuyup, kainatı görüp ve o kainattan kendi vicdanını beslemesidir. Güzel günler içerisinde tam bir dua mevsimi vardır. İnsan bu duayı yakalarsa Allah'ın izniyle arkadaşlar çok ciddi manada heybesini, o gönlünü ciddi azıklarla doldurmuş olur. Ama insanın arkadaşlar ahir zamandaki hayatını düşünürsek, insanın bir gönülle değil de binlerce gönülle dua etmesi de mümkündür. Çünkü Cenab-ı Hak bir gönlün duasından daha ziyade birçok insanın gönlüne ortak dualara ayrı bir inayet buyurur, rahmetiyle ayrı bir bakar. Biz namazlarımızı birlikte kılmakla o yirmi yedi derecelik sevapta bunu anlıyoruz. Çünkü derece kattan üstündür, yirmi yedi kat değil yirmi yedi derecedir. Derecenin ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Cenab-ı Hak buna nasıl karşılık verecek bilmiyoruz. Ve Müslümanın diğer insanlara bakışı şöyledir. Herkesi kendisinden üstün görür ki arkadaşlar herkesin duasını alsın, herkesten Allah'a giden bir yol arasın ve yani kötülük edenlere iyilik etsin, kötü davranışta göre, gördüğü insanlara bile Allah'ı anlatarak, onları iyiliğe davet ederek, onları da Allah'ın izniyle arkadaşlar Cenab-ı Hakk'a giden yolda bir basamak kabul etsin ve o insanların da elinden gönlünce tutsun, eli geldiğince tutsun. Şimdi bizler güzel bir mevsimdeyiz arkadaşlar. Üç aylardayız. Ama tam da böyle dünyanın duaya ihtiyacının olduğu bir zaman dilimindeyiz. Mümin musibetlere şöyle bakar. Bir musibet geldiğinde bunun hikmeti nedir? Ve bu sıkıntılı zamanlarda ben nasıl dua edebilirim? Kimlerle birlikte dua edebilirim diye bakar ve Allah'ın izniyle arkadaşlar meseleyi böyle görür.
Biliyorsunuz arkadaşlar, Hazreti Eyüp çok şiddetli bir hastalığa yakalanıyor. Hastalığı çok uzun sürüyor ve çeşitli imtihanlara, musibetlere maruz kalıyor. Ama bütün musibetlere karşı hep sabredici oluyor. Sabır kahramanı olarak da ünvan alıyor. Sonra imtihan daha da şiddetleniyor. Hastalık o kadar ilerliyor ki Cenab-ı Hakk'ı anan diline, kalbine zarar vermeye başlıyor. İşte o zaman kendi bedeni sağlığı için değil de Allah'ı anmasına zarar gelmemesi için Cenab-ı Hakk'a şu şekilde dua ediyor. Ya Rabbi diyor, zarar bana dokundu. Ey Rabbim, sen en merhametli ve en şefkatlisin. Sen merhametlilerin en merhametlisisin diyor. Bakın arkadaşlar, Hazreti Eyüp elini gönlünü açıyor ve böyle dua ediyor. Çünkü neden? Musibetin en büyüğü dine gelen musibettir. Cenab-ı Hakk'ın anlatılmasına, Cenab-ı Hakk'ın duyulmasına mani bir şey varsa mümin yüreğini ortaya koyar, gönlünü ortaya koyar, tam dua zamanıdır der, ellerini açar ve elinden geldiğince de arkadaşlar insanlara Cenab-ı Hakk'ı anlatma yoluna girer ve o engelleri bertaraf etmek için bütün gönlüyle, kalbiyle, diliyle, her şeyle ortadadır. Çünkü arkadaşlar Efendimiz bize onu öğretmiştir. Yani yerinden yurdundan kovulan bir peygamber aleyhissalatü vesselam hicret edince arkadaşlar gittiği diyarda da kendisine birçok böyle sıkıntı gelmiştir. Yani bir Bedir Savaşı, bir Uhud Savaşı, yakınlarını kaybetmesi Efendimiz aleyhissalatü vesselam ama hiçbir zaman durmamış, nasıl anlatabiliriz demiş. Çünkü ömrün gelip geçtiğini insan hesap edince duaya koşar, yüreklerle, gönüllerle duaya koşar arkadaşlar. Şimdi bizler de burada arkadaşlar bir YouTube sayfasında Haremeyn ailesi olarak bir araya gelip böyle hep beraber inşallah e, dua ediyoruz birlikte arkadaşlar. Birlikte bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Ama şöyle bir şey arzu ettik. Üç ayların başında başlattığımız Ramazan'ın sonuna kadar devam edecek ve Ramazan bayramında inşallah Medine'de duası yapılmak üzere yüz bin Yasin-i Şerif okuyalım dedik. Niçin arkadaşlar Yasin-i Şerif okuyoruz? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Yasin Kur'an'ın kalbidir. Allah'ı ve ahiret gününü arzu ederek Yasin okuyan kimsenin geçmiş günahı affedilir. Onu ölülerinize okuyunuz buyuruyor. Yine başka bir hadiste, Tirmizi'de geçen bir hadiste, her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin'dir. Kim Yasin'i okursa Allah onun okumasına Kur'an'ı on kere okumuş gibi sevap yazar. Evet. Yine Cami-ü Sağir'de geçen bir hadiste de kim geceleyin Allah'ın rızasını gözeterek Yasin okursa bağışlanır buyuruluyor arkadaşlar. Yasin-i Şerif arkadaşlar bizim sürekli okuduğumuz surelerdendir.
Şimdi biz de Cenab-ı Hak nasip ederse inşallah birlikte Ramazan sonuna kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve bütün peygamberlerin ve bütün sahabelerin ve bütün Allah dostlarının ve geçmişlerimizin ruhuna niyet ederek ve bütün dünyanın Allah'ı ve peygamberi tanımasına niyet ederek insanlığın başındaki bütün musibetlerin yerini inşallah güzel arkadaşlar baharlara, güzel mevsimlere, güzel, sağlıklı, sıhhatli, imanlı, huzur dolu günlere bırakması adına ümmeti Muhammed olarak arkadaşlar bunu kendimize vazife biliyoruz ve inşallah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı insanlar duysun, bilsin niyetiyle de yüz bin Yasin-i Şerif okuyoruz. Bütün insanlığa arkadaşlar Cenab-ı Hak huzur versin. Yani bizler arkadaşlar Efendimiz'den onu öğreniyoruz. Yani şefkat peygamberi bütün insanlığa şefkat etmişti. Ve biz onun ümmetiysek, onun yolundaysak arkadaşlar hiç ulaşamadığımız yerlere, dünyanın şu an bir yerinde bir yetim ağlıyor, bir yerinde bir hasta inliyor, bir yerinde bir fakir açlık çekiyor. Biz mümin olarak arkadaşlar bunu gönlümüzde hissedeceğiz. Nasıl hani bir yerde bir Müslümanın ayağına diken batsa öbürü de onu hisseder. Çünkü hakiki iman bunu gerektirir. Ama bugün arkadaşlar bu hissetmek sadece oturup kuru kuru üzülmek değildir. Bunu aksiyona geçirmektir. Bunu duaya dökmektir. Çünkü duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var buyuruyor. İnşallah arkadaşlar hep beraber yüz bin Yasin-i Şerif okuyalım. Ve sizler de arkadaşlar bunu etrafınıza duyurabilirsiniz. Etrafınıza yani böyle bütün akrabalarınıza, bütün arkadaşlarınıza bunu arkadaşlar ulaştırabilirsiniz. Hep beraber böyle bir Yasin-i Şerif okumuş olalım. İnşallah siz de arkadaşlar sayıları yorumlara yazabilirsiniz. Videonun altına yazabilirsiniz. Bizlere Haremeyn Instagram'dan ulaşabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Böylesine bir yola girmiş olduk. Beraber yüz bin Yasin-i Şerif okuyalım Allah'ın izniyle kıymetli arkadaşlar. Cenab-ı Hak kalbimize huzur versin. Cenab-ı Allah arkadaşlar aramızdaki bir tane samimi insan hürmetine o Yasin-i Şerif okuyan herkese rahmetiyle inşallah muamele eder. Biz Cenab-ı Hak'tan onu umuyoruz ve birlikte yapılan dualarda bir kişinin dahi duası kabul olsa, birlikte kılınan namazlarda bir kişinin bile namazı kabul olsa Cenab-ı Hak orada namaz kılan herkese ve o duayı eden herkese aynı şekilde muamele eder. Cenab-ı Hak rahmetini onların üzerine indirir. İnşallah siz bir yerde bir dua edersiniz arkadaşlar, bir başka yerde birisi Müslüman olur, İslam'la tanışır. Efendimiz'e hakiki manada ümmet olur, Cenab-ı Hakk'a hakiki manada arkadaşlar kul olur. Bundan dolayı arkadaşlar e, gönlümüzü ortaya koyalım. E, zaten çok insan evinde geçiriyor bugünleri.
Oturalım arkadaşlar, Yasin-i Şerif'i açalım, okuyalım ve bundan sonra da her gün bir Yasin okumaya niyet edelim yani. Böylesine de bu bizim için de hayatımızda bir başlangıç olsun, bir dönüm noktası olsun. Şunu da e, izah etmek istiyorum. Siz öldükten sonra arkanızdan birilerinin okumasını beklemeyin. Şimdiden kendi ölümünüze, kendi kabrinize, kendi ahiretinize de niyet ederek okuyun. Allah'ım dünyamızı, ahiretimizi iyi eyle diyerek okuyun. Sen kendi hayatında kendine okumuyorsan kim okuyacak sana? Sen şimdiden başla, önce kendine, ailene, etrafına, herkese bunu duyurarak oku. Ailenizle karar verin. Mesela deyin ki biz bundan sonra her gün bir Yasin-i Şerif okuyalım deyin yani. Arkadaşlar böyle her gün inşallah Kur'an'ın kalbini okuyalım. Arkadaşlar üç ayların başında başlamıştık bizler okumaya. Sizler de şimdiden itibaren, yeni duyanlar şimdiden itibaren başlayabilir. İnşallah etrafınıza böyle Yasin dağıtın. Ee, bunu nasıl yapalım derseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir insana bir tane okur musun diyene kadar sen böyle bir şey yapıyoruz, toplu bir dua var, sen kaç tane Yasin dağıtırsın diye bunu da etrafınıza duyurabilirsiniz, söyleyebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak gönlünüze arkadaşlar hakiki manda iman eden o iman sahibi bir gönül olarak aydınlatsın. Zira arkadaşlar günahlara hemen tövbe etmek gerekir. Her günah içinde arkadaşlar küfre giden bir yol vardır buyurmuşlardır büyükler. Çünkü neden? İnsan günaha gire gire kalbi arkadaşlar her gün kararır. Eğer onu temizlemezseniz, bir kötülük yapınca bir iyilik yapmazsanız, bir günaha düşünce hemen bir sadaka vermezseniz, bir tövbe etmezseniz, günahlardan yönünüzü Allah'a çevirmezseniz o kalp artık simsiyah olur. O kalbe namaz kıl desen duymaz, oruç tut desen duymaz. Allah muhafaza arkadaşlar. İşte dua mevsimindeyiz. Ahir zamandayız. Binlerce insan her gün ölüyor arkadaşlar. Toplu ölümlerin, genç ölümlerin fazla olduğu, zamanın çok hızlı hareket ettiği bir zaman dilimidir ahir zaman. Elde fırsat varken, bu can bu tendeyken gelin arkadaşlar teknolojik imkanları da güzel kullanalım. Elimize telefonumuzu alalım. Bütün insanlar arkadaşlar bugün Yasin-i Şerifler dağıtalım. Ramazan sonuna kadar ciddi manada büyük bir arkadaşlar böyle hareket yapmış olalım inşallah. Ve sizler yani on Yasin okusanız, yüz Yasin okusanız şu yüz bin Yasin'i okumuş gibi Cenab-ı Hak inşallah size sevap verir. Arkadaşlar çünkü hep beraber hareket ediyoruz. Allah arkadaşlar bakın birbirimizi hiç tanımıyoruz yani Haremeyn diye bir YouTube kanalında bir araya geliyoruz ve birbirini görmeden Allah için birbirini seven, Allah için birbirine dua eden insanlara Cenab-ı Hak da inşallah şöyle muamele eder. Ey kulum sen benim kullarıma böyle merhamet ediyorsun da o ufacık kalbinle bu kadar büyük merhamet ediyorsun da ben rahmetin sahibi olarak hiç buna karşılık vermez olur muyum? Elbette vereceğim der ve Cenab-ı Allah arkadaşlar ona öyle bir muamelede bulunur. Kıymetli arkadaşlar, Ramazan-ı Şerif yaklaşırken, şu Şaban-ı Şerif'in ortasındayken inşallah arkadaşlar, hazır Berat Kandili'nde yeni atlatmışken böyle inşallah kıymetli arkadaşlar yüz bin Yasin-i Şerif'e niyet edelim. Sizler de arkadaşlar ben bu videoyu kapattıktan, yayınladıktan sonra altına sayıları yazabilirsiniz. Sayı bildirmek zorunda da değilsiniz. Ama etrafınızı arkadaşlar böyle e, duyurursanız çok iyi olur. Yani sayı bildirmek de işte her okuyan, her gören insana da aşk şevk olur. Çünkü aşka şevke gelmek, heyecanlanmak Müslüman sıfatıdır yani. Hani yeni tabirle gaza gelmek yani arkadaşlar. Çünkü e, mesela kafirlerin ve münafıkların sıfatı Allah adına olan bir şeyde heyecan duymazlar. Gaza gelmezler yani. Onlar ama öbür tarafta biri Allah adına bir şey duyunca hemen yüreği arkadaşlar, ruhu birden harekete geçer. Cenab-ı Hak bütün okuduğumuz Yasin-i Şerifleri arkadaşlar kabul etsin. İnşallah Ramazan ayı bayramında da toplu bir şekilde arkadaşlar duasını yapacağız. Hep beraber inşallah burada binlerle, on binlerle hep beraber duasını yapmış olalım. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Salatü selam ile başladık. Salatü selam ile bitirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed biadedi ilmike ve biadedi malumatik. Allah'ım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a senin ilmin kadar ve malum olduğun işler kadar salat ile selam olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah bu yüz bin Yasin-i Şerif kampanyası da size emanet. Bir duayla nerede ne güller açar Allah bilir. Mahşerde karşınıza inşallah öyle bir muştu olarak çıkar ki o Yasinlerin sevapları ve o Yasinlerin vesilesiyle nice insan nice güzelliklerle tanışır ve Allah sizi ona vesile eder ve onun sevabını inşallah orada görürsünüz. İnşallah bunun sevabı, bunun karşılığı, bunun müjdesi cennette cemala, Cenab-ı Hakk'ın cemali olur. Cemaliyle bizi şerefyab eder. Allah'tan muradımız bizi sevmesidir. Bizi sevdiklerinden eylemesidir. Birine de dua ederken öyle deyin. Allah seni çok sevsin deyin. Allah sizi çok sevsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ramazan ayında da inşallah arkadaşlar Hatmi Şerif yapmaya çalışacağız buradan. Cenab-ı Hak nasip ederse buradan bundan sonra arkadaşlar haftada iki kere size böyle dua günleri yapacağız. Allah'ın izniyle Haremeyn'de kalmaya ve Haremeyn'de buluşmaya inşallah devam edeceğiz. Siz de etrafınıza bu kanalı duyurursanız daha çok insanla dualaşma, sohbetleşme imkanımız olur. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Allah sizi sevdiklerinden eylesin. Selamun Aleyküm.